Kazuo Ishiguro, 8 Kasım 1954 yılında Nagasaki, Japonya'da doğmuş. Japonya doğumlu İngiliz bir yazar olan Ishiguro, 2017 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmıştır. Eserlerinde kimlik, bellek, unutma ve bireylerin bu konularla olan ilişkilerini işler. En bilinen eserlerinden biri olan Günden Kalanlar, The Remains of the Day, İkinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere'de geçer ve bir baş uşak olan Stevens'ın hayatını ve geçmişini anlatır. Bu eser, geçmişin etkilerini ve hatıraların bir insanın kimliği üzerindeki rolünü derinlemesine işler. Bir diğer önemli eseri, Beni Asla Bırakma, Never Let Me Go, distopik bir dünyada geçer ve klonlanmış bireylerin yaşadıkları zorlukları ve toplumsal dışlanmışlıklarını ele alır. Ishiguro, bu eserde insanlık, etik ve kimlik temalarını derinlemesine incelemiştir. Kazuo Ishiguro,'nun ayrıca Bütün Sırların Sahibi, The Buried Giant adlı eseri, hafıza kaybının etkilerini ve geçmişle yüzleşmenin zorluklarını ele alır. Bu eser, tarihi ve fantezi unsurlarını bir araya getirerek unutmanın ve hatırlamanın karmaşık ilişkisini araştırır. Kazuo Ishiguro,'nun eserleri zengin dili ve derin temaları ile dikkat çeker. Onun yazıları, kimlik, bellek ve unutma üzerine derinlemesine düşünmeyi teşvik eder. Kazuo Ishiguro,'nun etkileyici bir sözüyle bitirelim. Herkesin bir hikayesi vardır ve bu hikayelerle birbirimize bağlanırız.